Son yıllarda hızla gelişim gösteren tamamlayıcı tıp, tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde ve Denizli'de de rağbet görmeye devam ediyor. Başta ozon tedavisi olmak üzere tamamlayıcı tıp alanındaki tedavi yöntemlerinin insan sağlığına katkısına dikkat çeken Doktor Vildan Tekelioğlu, ozon tedavisinin farklı uygulama biçimleri konusunda bilgiler verdi. Son yıllarda hızla gelişim gösteren tamamlayıcı tıp, tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde ve Denizli'de de rağbet görmeye devam ediyor. Bu konuda Denizli'de ozon tedavisi ve diğer tamamlayıcı tıp alanlarında uygulamalarını sürdüren Doktor Vildan Tekelioğlu, ozon tedavisiyle ilgili detayları aktardı.
Artık eğitim araştırma hastanelerinin GETAT kliniklerinde şimdi yeni mezun olan doktor arkadaşlarımıza ya da öğrenci arkadaşlarımıza da bu yöntemler en azından gösteriliyor. Geleneksel tamamlayıcı tıp kavramı içerisinde bu mevzuatın içerisinde yerleştirilmiş ama görüldüğü üzere son derece teknolojik bir cihazla yapılan yöntem, özel üretim setlerle yapılan bir yöntem olduğu için aslında bu mevzuata giriş yapılmış ama hani geleneksel kavramı çok da doğru değil. Yani oldukça bilimsel, oldukça teknolojik bir yöntem.
Ozon tedavisinin farklı uygulama biçimleri olduğunu ifade eden Doktor Tekelioğlu, bu yöntemlerle ilgili uygulama sırasında bilgiler verdi.
Yaklaşık bir çay bardağı kadar kişinin kendi kanını bu özel sete alıyoruz. Bu setler tek kullanımlık, steril, vakumlu setler ve buna bir çay bardağı kadar kanını alıyoruz. Hastaya göre ayarladığımız dozda, konsantrasyonda aldığımız ozonu yine buradaki pipet yardımıyla kanın içerisinde kanla birleştiriyoruz. Aslında bir nevi ozonu kana yüklüyoruz. Daha sonra kişinin kanını hiçbir şekilde sistemi bozmadan bir serum verir gibi damardan geri veriyoruz. İşte mesleksel bazı akciğerde hasar bırakan hastalıklarda biz zeytinyağının ozonla birleştirildikten sonra çıkan o gazı, buna ozon demiyoruz, bu ozol gazı, yine inhale ettirerek, yani koklattırarak hem solunum yollarındaki hem akciğerlerdeki problemlerin tedavisinde kullanıyoruz. Hem oksijenlenmeyi arttırırken bir taraftan da ciltte oluşan işte harabiyet, yara ya da açık enfeksiyonlarında tedavisini bu torbalama yöntemiyle yapıyoruz.
Koronavirüs gibi ölümcül olabilen virüslere ve diğer tüm hastalıklara karşı vücut direncinin güçlü tutulmasının önemini vurgulayan Doktor Vildan Tekelioğlu, bağışıklığın güçlendirilmesinde ozon tedavisinin rolüyle ilgili açıklamalarda bulundu.
Bağışıklık sistemi zaten bizim kronik bağışıklık sistemi hastalıklarında da kullandığımız bir yöntem ozon. Koronanın önlenmesi açısından çok bize katkı sağlıyor. Yani tabii ki bireysel bağışıklığı güçlü tutmakta da pek çok yöntem var. Elbette bizim de bütüncül bakış açısında. Ozon da buna ilave ettiğimizde aslında elimiz çok da güçleniyor. Çünkü ozonun bağışıklık sistemini güçlendirici etkisi artık bilimsel kanıtlarla kendisini göstermiş.
Ozon tedavisi gören hastalarda bu tedavinin yan etkisinin olmayışı ve gördükleri tedavilere ek olarak uygulanan bu yöntemin sağlıklarına olumlu etkisi olduğu konusunda duygu ve düşüncelerini paylaştılar.
Daha önceleri günlük devamlı uyku halindeydim ve hiçbir şey yapmak canım istemiyordu. Yaptırdıktan sonra yüzümdeki, gözümdeki şişlikler inmeye başladı. Kendimi biraz hafif hissettim. Yürümem dahi fark etti.
Şöyle diyeyim, hastalığın hiçbir yan etkisi kalmadı. Tamamen normale döndüm denilebilir. Bu ozon ve zeytinyağlı ozol gazı solunum rahatlığı sağlıyor bende. Ve yorgunluk ve benzeri şeyler olmuyor. Covid nedeniyle hastaneye yattıktan sonra 16 Eylül itibariyle 10 gün yattım. Aşağı yukarı 8 gün ozon aldım. Çok da faydasını gördüm. Adeta beni 10-12 günde çıkarttı. Başka 12 günde çıkabilen, ozon almadan çıkabilen hasta var mı bilmiyorum Covid'den ötürü. Yani birçok arkadaşımı da görüyorum. Hala da sıkıntı çekiyorlar. Çünkü benim arkadaşlarım hala daha yürümekte veya nefes almakta sıkıntı çekiyorlar.
Ben de yaklaşık 1,5 ay önce Covid vakasıyla böyle bir imtihan olduk. Hareketlerimde inanılmaz yorgunluk, nefes alışlarım tamı tamına düzelmemişti ve derin nefes aldığımda da ciğerimde böyle bir batma hala hissediyordum. Bununla beraber karaciğerimde tabii kullandığımız kortizonlar neticesinde biraz bir yorgunluk olmuştu. Değerleri yüksek geliyordu. Merdivenlerden bir iki adım çıkıyorum, yani nefes nefese kalıyorum, soluyorum filan. Yani bir iki seansta zaten kendisini göstermeye başladı. En başta nefes alışlarımın düzeldiğini, hani o derin nefes aldığım zaman artık o batmanın olmadığını hissetmeye başladım. Bu da bende bir tabii güven oluşturdu.
Doğal dengenin bozulması ve hava kirliliğinin artmasında da hastalıklara karşı vücudun zayıfladığını belirten Doktor Tekelioğlu, bu konuda da ozon tedavisinin olumlu etkilerinin bulunduğuna dikkat çekti.
Tabii ki bu kimyasalları vücudun içeri girdikten sonra vücuttan temizlemesi çok kolay değil. Hasarlandırmaya, hasta etmeye başlıyorlar. İşte ozonun da özellikle vücuttaki detoksifikasyon için gerekli olan enzimleri aktive ederek toksin atımını kolaylaştırdığını biliyoruz.